Ayhan Bey, katılım emekliliğinin bu yılki performansını anlatabilir misiniz? Fon büyüklüğünüz ne kadar bir performans gösterdi?
Teşekkür ederim. Bu yıl biz 160 bin yeni bes müşterisi edindik. Fon büyüklüğümüz 32,5 milyar TL'ye ulaştı. Enflasyon üzerinde bir ortalama fon performansımız mevcut. 17 fonla biliyorsunuz katılım esaslı hizmet vermekteyiz. Bizim açımızdan işte 2,5 milyar TL prim üretimi hem hayat sigortaları, ferdi kaza, sağlık sigortaları olmak üzere. Sağlık sigortalarında ilk 10'da yerimizi aldık. 70 tane, 73 şirket arasında. Oldukça iyi bir yılı kapatmak üzereyiz.
Peki Türkiye'de bireysel emeklilik sisteminin büyüme potansiyelini nasıl buluyorsunuz? Özellikle katılım finans sistemi bu büyümeye nasıl bir katkı sağlıyor?
Bireysel emekliliğin potansiyeli açısından bakınca işte OKS ile birlikte malum 2016, 2000'li yıllarda 2002'de kurulan sistemden bahsediyoruz. 21-22 yıllık bir sistemden bahsediyoruz. 18 milyon katılımcıdan bahsediyoruz. Toplamda 1.2 trilyon dolar, yaklaşık 30 milyar dolarlık bir sistemden bahsediyoruz. Aslında kapsayıcılığı çok iyi. Yani çalışan nüfusun 20 milyonlar olduğunu düşünürsek 18 milyon çok iyi ama sistemin teşviki sadece çalışana değil, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına 18 yaş altı da dahil. Dolayısıyla bu 18 yaş altı da yeni başlayan bir durum. 2-3 yıl oldu. 1.6 milyon çocuk da sisteme dahil oldu. Ev hanımları da dahil, çalışan çalışmayan direkt teşvik modeliyle aslında kapsayıcılığının daha 40-50 milyonlara ben açıkçası ulaşmasını bekliyorum. Kaldı ki yeni bir reform da gündemde. Otomatik katılım sisteminin revizyonu söz konusu 2025 orta vadeli planda. Onunla birlikte aslında bu sefer hedefler daha da büyüyecek. Şu anda biz gayri safi milli hasıla içinde %3'ler 5'ler mertebesindeyiz. Ama tamamlayıcı emeklilik sistemiyle birlikte buradaki hedeflenen rakamlar %15'ler 20'ler. Hem de bu çok 5-10 yıl gibi rakamda. İşte gayri safi milli hasıla 1.3 trilyon dolarsa çok rahat işte 30 milyar dolarız. 100, 130-150 milyar dolarlık bir gelecekten bahsediyoruz.
Peki efendim, 2025 yılına da giriyoruz malumunuz. Katılım emekliliğin yeni yıldaki hedefleri nelerdir? Orta ve uzun vadedeki stratejiniz neler olacaktır?
BES'te büyümeye devam edeceğiz. Biz bu yıl 160 bin adeti geçtik yeni işte. Önümüzdeki yıl vites büyütüyoruz. 200 bin adet hedef koyduk kendimize. Sigortacılıkta da enflasyon üzerinde bir büyüme hedefimiz olacak. 4,5 milyar TL'lik bir prim üretimi hedefimiz var. Sağlık sigortalarında Yerimizi korumak için müşteri adedimiz şu anda 200 binlerde, 200 binleri aşmayı düşünüyoruz. Tabii ki projemizin de ana konularından çocuklarımızın geleceğine daha sürdürülebilir bir yaşam içinde birikim tarafıyla onların geleceklerini teminat altına alabilmek için de çocuk BES'e çok önem veriyoruz. Oradaki sayımızı da ikiye katlamayı düşünüyoruz.
Efendim son sorum olmuş olsun. Faizsiz yatırım araçlarına talep ne durumda Türkiye'de? Bunu daha büyük kitlelere ulaştırmak için bir stratejiniz ve hedefiniz var mıdır?
Yani şu anda fon büyüklüğü katılım esasların %27 konvansiyonelle toplam 1.2 trilyon doların içinde. Yani yaklaşık biz ne oluyor? 300 milyar TL fon büyüklüğü katılım esaslı. Biliyorsunuz otomatik katılımla birlikte aslında buradaki demografi tamamen değişti. Konvansiyonel içindeki pay burada terse döndü. %60 katılım esaslı fonlar, %40 konvansiyonel esaslı. Burada da eşit şartlarda yarıştığımızda, mücadele ettiğimizde gördük ki aslında herkes daha organik olan katılım esas yatırım araçlarını tercih ediyor. Performans tarafıyla da hiçbir eksiğimiz yok. 3 yıl, 5 yıl, 7 yıllık böyle rakamlara baktığımızda da katılım emeklilik olarak gerçekten 15 şirket arasında ilk 3'te, ilk 5'te birinci olduğumuz seneler bile oldu. Dolayısıyla çok farklı fonla, 17 farklı fon, önümüzdeki yıl içinde farklı iki yeni katılım esası fon ki bunlar sektörde ilk olacak. Katılım esası ilk olacak. Geçen sene biliyorsunuz sürdürülebilirlik fonumuzu da devreye almıştık. Onu da gayet iyi tercih edilen bir fon. Önümüzdeki yıldan da tabii ki umutluyuz.